Gelsin sıradaki bakalım. Mehmet Şef program başlayınca hoş geldiniz çocuklar dediğinde korkudan evde hepimiz hoş bulduk diyoruz.
Şey var.
Herkes bir moda giriyor değil mi?
Değil mi sana?
Evet.
E, abinin bir tanesi yaz, yazmıştı bana. Şey diyor, çocuk uyumayınca seni açıyorum tak uyuyor diyor.
<laughs> Korkudan oyuncuyor. Gelsin sıradaki. Biz seni anlamadan da sevdik.
<laughs> Sağ olun, çok teşekkür ederim yani. Ben kendimi zaten anlamadan da sevdim yani.
<laughs> Gelsin sırada. Mehmet Şef yemekleri tadıyor. Bakışlar aynı. Yeşilçam'ın Erol Taş'ı. Bunun videosu var mı?
Bu.
Evet, gerçekten. Ya Erol Taş'a valla Yeşilçam'ın emekçisi.
Evet.
Şahane oyuncu. Alkışlayalım burada. Ama ama işte o, o aktörler gibi yani o bakışlar falan.
Abi şey, e, Erol abiyle ben tanışma şansı buldum. O ölmeden.
Aa, ciddi mi?
Sultanahmet'te Küçük Ayasofya'nın orada şey vardı, kahvesi vardı onun.
Kafesi var tabii.
Hı.
Orada böyle
Aç
Tanıştınız mı?
hastayken, ya tabii biz yani o zamanlar biraz rahatsızdı.
kahve.
Ha.
E gittik yanında çay falan içtik. Ama bence çok iyi bir aktördü.
Çok iyi bir aktör. Yani.
Bayağı da etkilendin herhalde o tanışmadan, değil mi?
Evet.
He tabii.
<laughs> O da o sırada bir şey yiyordu herhalde. Dedim ben de böyle yiyeyim bundan sonra. Çok güzel.
Bir gün bir programa çıkarsam.
<laughs> Çıkarsa. Ne güzel. Şimdi yıllar sonra programda benzetiliyor olmak da hoşunuza gitmiştir umarım.
Evet abi.
Gelsin sıradaki lincimiz. Paçan ayakkabına değdiği gün Türksün. Böyle hala İtalyan. Hocam bu paçanın ayakta durması İtalyan modası değil mi? Bizi mahvetti bu moda ya.
Ya abi evet aslında paça biraz şey e, İtalyan kafasında ama yani buraya kadar bir paça değil tabii ki de yani.
Değil mi? Bizimkiler yanlış yapıyor abi.
Dize kadar değil yani. <laughs> Evet.
Tombik tombik adamlar bileğine koyuyor böyle şişirilmiş. <laughs> Huni gibi dolaşıyorlar etrafta ya. Biz beceremedik bu modayı yani.
Evet evet. Aslında bence insanlık değil yani bunu şey kefet satan arkadaşları var ya onlar da yanlış yapıyorlar.
O şeyi satan mı?
Yani o maza satan kefet var ya.
He, onlar kakalıyor.
O, evet evet onlardan kaynak yani.
Anladım. Yoksa öyle bir moda yok zaten diyorsun yani. Şeyde de öyle bir moda yok yani.
Yok yok yok.
Bilekli. Bu kadar mı açık olacak? Doğru açıklık bu mu hocam?
Yani onu otururken evet.
Hı.
Oturarak öyle ama yürüyerek fazla tabii ki.
Biraz da sadece bilek kısmı açık olacak.
Tam bileklik, tam kemik kemisi gerekir abi.
Tamam. <laughs>
İşte belli olsun diye oraya dövme yaptırmış zaten.
Kemik kadar. Dövme yaptı tabii ki de, tabii ki de.
Aa, güzel.
Orada bitmesi lazım onun üstünde, değil mi?
<laughs> Evet, bravo, bravo, bravo.
Dövmenin oluyor.
Çizgi koymuş ya.
Gelsin bakalım.
<laughs>
Sıradaki lincimiz. Şefim selamünaleyküm, iğrençsiniz.
Aleykümselam.
Şefim bur- bize burada ne anlatmak istediniz?
Abi burada aslında e, ne anlatmak istedik? Şu anda e, lakerda şey balık pastırması olmadan önceki balığın son hali.
Hmm.
Ya böyle şef fotoğrafları veriyoruz biz işte.
Ara ara veriyoruz. Gelsin sıradaki. Şefim evde olan malzemelerle hemen yapayım desem sadece patlıcan var demiş.
Ya şimdi abi doğru. Ya burada aslında aslında haklı.
Evet.
Şimdi ben bunu şöyle e, yemekleri koyuyorum.
Hı.
Sebebi de şu. Mesela ben de böyle kendim e, yurt dışında falan bir program izlediğimde adam anlatıp gidiyor, tamam mı? Yani sonrasında aklında kalıyor ama orada bir iki ürünü atladığın zaman sorun oluyor.
Hı.
Ben yayınlamaya başladım ama doğru söylüyor yani çok evde yapılacak bir yemek değil.
Değilmiş. Ya.